Kış aylarında rasyonumuzda saman ağırlıklı, arpa ağırlıklı ve melas ağırlıklı bir rasyonumuz olması lazım. Çok soğuk havalarda arkadaşlar samanı, yoncayı değil, samanı. Samanı biraz fazlalaştıralım çok soğuk havalarda ve arpayı biraz çoğaltalım. Yani bir kilo veriyorsanız bir buçuk kilo enerjiyi çoğaltalım. Yani rasyonun içerisinde enerjimiz enerji bazlı olsun, hayvanın içi sıcak dursun. Bunu da samanla tamponluyoruz. Yani arpayı çoğaltacağımız için arkadaşlar, arpayı biraz daha çoğaltacağımız için, asidoz olmaması için samanı da çoğaltıyoruz ve hayvan daha sıcak oluyor. İşkembesi hem enerjiyle hem samanla daha sıcak olmuş oluyor. Daha fazla geviş getirmiş oluyor ve hayvanımızı da içten sıcak tutmuş oluyoruz. Suluklarımızdaki sular da eğer ki ılık ve de onu rahatsız edici derecede sularımız eğer ki sıcak, e, soğuk olmaz sıcak olursa hayvanımız hiçbir sıkıntı yaşamadan kışı atlatabilir. Çok eğer ki soğuksa gene ben e, etrafımı kapatmak istiyorum diyorsanız arkadaşlar, damın etraflarını gece sadece kapatın. Mesela bakın şöyle göstereyim. Gece oldu gerçi biraz ama şöyle diyelim ki komple dama branda indirmek istiyorum ben diyorsanız arkadaşlar şu şekilde, ki biraz külfetli olur ama olsun, ne yapalım. Sadece geceler arkadaşlar, gündüzleri o brandaları kaldırıyorsunuz. Bakın gündüzleri o brandaları kaldırıyorsunuz. Gece brandayla kapatabilirsiniz. Benim işletmenin bir tarafı zaten otla dolu. Bu taraf her zaman kapalı benim. Ama kış aylarında eğer ki işletmenizin etrafı böyle açıksa arkadaşlar ve ben rahatsız oluyorum. Doğu tarafını kapattım, yani soğuk rüzgarı kapattım ama diğer taraflarını da kapatmak istiyorum. Hem kendim hayvanların yanında çalışırken sıcak olsun, hem hayvanlarım da sıcak yerde dursun diyorsanız ve branda ile eğer işletmelerin etrafını kapatacaksanız aman arkadaşlar gece sadece, gündüz kapatmayın. Neden? Çünkü bu hayvanların arkadaşlar unutmayın, İşletmelerdeki gübrede metan gazı ve de asit var. Bu hayvanları eğer her tarafını kapalı olursa ve hiçbir yerden hava almazsa, bir hava sirkülasyonu olmazsa hayvanlarımızın ciğerlerini zorlar. Yani bir yerden koruyayım derken bir yerden bozarız. O yüzden diyorum gece kapalı kalsın ama gündüz muhakkak yine tekrardan o brandaları, hatta doğu tarafındaki brandayı bile sabah güneşini görsün diye doğu tarafındaki brandayı dahi kaldırın. Öğleden sonra eğer çok gene soğuk gelirse tekrardan kapatabilirsiniz doğu tarafı ama gece saat ondan sonra ancak her tarafı kapatmayı düşünüyorsanız her tarafı o zaman kapatın arkadaşlar. Daha önceden e, yani bütün gün kapalı durmasın ama.